Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Şimdi çok özel üç tane ürünümüzle geldik. Bunlardan çok az bir size bahsetmek istiyorum. Çok amaçlı temizlik de, temizlik deterjanımız, bunu bilmeyen yoktur ama yeni katılan arkadaşlarımız da e, bunu öğrenmiş olsunlar inşallah. E, bu arada ismim e, Nurcan Zeynep Tepe, Farmasi Muhteşem Ekip kurucusuyum. E, Elmas Direktörüm, sizin üst sponsorlarınızdanım arkadaşlarım. Şimdi e, çok amaçlı temizlik deterjanımız e, ismi gibi çok amaçlı. Her yerde kullanabiliriz. Tüm yüzeylerde, tüm her konuda temizlikte, çamaşırda, bulaşıkta, e, halıları silmede, sonrasında camları e, silmede, toz almada çok güzel leke çıkartma özelliği var. Çok güzel e, temizleme özelliği var arkadaşlar. E, <clears throat> yani eğer toz aldıysanız bu ürünle kesinlikle toz alma süreciniz uzayacak. E, bulaşık deterjanınız bitti mi bunu bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz. Muhteşem, ben e, gerçekten yıkıyorum elde yıkadığım zaman. Çok güzel temizliyor, ışıl ışıl yapıyor. E, asla işte ay bulaşık deterjanım da bitmiş diye düşünmeyin. E, bu çok amaçlı ismi gibi. E, deterjanımız evinizde olsun yeter. E, diğer deterjanları isterseniz e, bir daha almayabilirsiniz. O derecede diyorum. Çamaşır deterjanınız bitti. Bununla çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. E, tüm yüzeylerde kullanılabiliyor. Konsantre ayrıca da arkadaşlarım çok az damla damla kullanarak da bereketli bir e, temizlik deterjanınız olmuş olacak. Almayanlar hemen alsın. E, inanın ben kullanıyorum evde ve çok memnunum. En sevdiğim, en beğendiğim özel e, özel ürünlerden bir tanesi. Bir tanesi de arkadaşlar bu e, sıvı e, el, e, sıvı el diyorum, <laughs> sıvı el e, yıkama sabunumuz. Bu sabun da daha geçen ay yeni çıktı e, ve oldukça da büyük de ambalajı var. E, çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Muhteşem bir kokusuyla özel bir ürünü ürün. E, bunu da muhakkak sıvı el sabunu olarak almanızı tavsiye ediyorum. Fiyatı çok uygun, kesinlikle kaçırmayın. Asla bir daha vazgeçemeyeceksiniz diyorum. Ve e, Marine Kompleks Detoks maskemiz var arkadaşlar. Bunu da ben e, hani kendime almıştım. Ve bir de <clears throat> bir diğer maskemizi de almıştım. Ama henüz e, kendim kullanmayayım, ekibimize bir sürpriz hediyem olsun diye düşündüm. Bu üç ürünü arkadaşlar şimdi çekilişe koyduk. E, bakalım bu üç ürün e, yüz puan sipariş giren on dokuz ve yirmi tarihlerinde yüz puan sipariş giren arkadaşlarımızdan, muhteşem ekipten arkadaşımızın bir tanesine çıkmış olacak. Ama öncesinde grupta olma şartımız var. Her çekilişte olduğu gibi e, grupta olması gerekiyor. Mutlaka üyelerimizi gruplarımıza dahil ediyoruz. Bu çekilişlerden de yararlansınlar diye. E, sonradan eklendiğinde asla olmuyor arkadaşlar. Yani kazanmış olsa bile sonradan eklenerek e, ürün hediyesini göndermiyoruz. Mutlaka Kalalım diyorum, e, gruplarımızda. Bu, e, her bir bilgilerden yararlanmış olalım, faydalanalım. Bunlar da böyle, e, bizlerin, üst sponsorlarınızın yapmış olduğu küçük küçük armağanlar, hediyeler. Hem moral motivemiz olsun. E, tabii ki, e, bu buna çekilişe girmek için yüz puanları oluşturmuyoruz. Gerçekten de ürünlerimiz çok muhteşem, evimizin ihtiyacını alıyoruz. Satışlar yapıyoruz, üyeler ekliyoruz, zaten kazanıyoruz. Sadece, e, heyecan olsun, moral motive olsun, e, sonrasında çam sakızı çoban armağanı sponsorlarınızdan da böyle güzel armağanlar olsun hedefimiz. Puan değerli, e, bütün ürünlerimiz arkadaşlar. Ayın sonuna kadar puanlarınızla, işte bu yüz puanlarınız, elli puanlarınız, üç yüz puanlarınız birikiyor hanenizde ve şirketimizden çok güzel, e, sizlere özel, e, hediyeler sunuyor. Onları da mutlaka kampanyalardan çekilişsiz kurasız hediyeleri eklemeyi unutmuyoruz. E, böyle bir, e, ürün, üçlü bir ürün olarak sizlere, e, geldim arkadaşlarım. Bakalım bu üçlü ürün kimler kazanacak? Diğer çekilişlerimizi de inşallah Allah izin verirse bugün yapıyor olacağım. E, fırsat bulamadım arkadaşlarım. Diğer iki çekiliş yapmıştım. Onların da sonuçlarını sizlere göndermiş olacağım. Farmasi muhteşem ekipte kalın. E, bereket sizin olsun. Sağlık, huzur, mutluluk, bütün kazançlar sizin olsun. Hayalleriniz gerçek olsun diyorum. Buradan, e, gönlümden kucak dolusu selamlarımı, e, iletiyorum arkadaşlarım. Hepinize bol bereketli kazançlarınız, başarılarınız olsun. Daim olsun inşallah diyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Ay bitiyor. E, ay bitmeden hemen ne yapalım? E, çok güzel bir şekilde şurada bir toz mu bu? Hemen genel temizlikle herhalde değil. Ee, arkadaşlar ne yapıyoruz? Ay bitmeden bütün fırsatları kampanyalardaki her birinden yararlanıyoruz. Bol bol durumlar yapın. Bol bol durum yaptığımızda inanılmaz çok güzel, e, siparişlerimiz oluşuyor. E, buradan, e, hepimize selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere diyorum inşallah tekrardan.